Arkadaşlar merhaba. Bugünkü uygulamamızda boza yapıyoruz. Boza tam bir probiyotik fermente kış içeceği. O yüzden evde de yapıp sağlıklı bir şekilde tüketebiliriz. Peki nasıl yapacağız bozayı? Şöyle kısaca malzemeleri söylemek istiyorum. Ben buğday ve pirinç kullandım boza yapımında. Zaten boza biliyorsunuz tahıl bazlı bir fermente içecek. O yüzden bir tahıl kullanmamız gerekiyor. Normalde darı kullanılarak yapılıyor. Ama alternatiflerimiz neler? Kalın bulgur kullanabiliriz. Yani iri pilavlık bulgur ya da aşurelik buğday, pirinç gibi tahıllar kullanılarak boza yapmak mümkün. Benim ölçülerim şu şekilde: 300 gram aşurelik buğday, 100 gram da pirinç kullandım. Bunu hani su bardağıyla şöyle ölçebilirsiniz. Bir su bardağını 200 gram olarak hesaplayın tahılınızı tartarken. Pilavlık bulgur için de aynı şey geçerli. 200 gram bir su bardağı olduğu için 300 gram için 1,5 su bardağı bulgur, 100 gram için de yarım su bardağı pirinç kullanarak bozamı yapmaya başladım. Ben akşamdan tahıllarımı bir yıkadım arkadaşlar. Süzdüm bu yıkadığım suyu. Sonrasında tahıl miktarımın 2 katı kadar bir su ekledim. İçme suyu ekledim. Ve o şekilde bıraktım. Geceden ıslattım yani. Şimdi suyuyla beraber tencereme aldım. Şöyle bakın, kaynamaya başladı. Yani ben buna şu an 2 su bardağı tahıl kullanmış oldum. 1,5 buğday, yarım su bardağı da pirinç ve 4 su bardağı su ekledim akşamdan ıslatmak için. Ve suyuyla birlikte tencereme aldım. Şu an böyle orta ateşte kaynamaya başlamasını bekledim. Zaten kaynamaya başladı. Aşama aşama ben şimdi size aşamaları kısa kısa göstereceğim. Çünkü biraz zaman alan bir uygulama. Altını çok açmıyorum. Tahılların böyle yavaş yavaş pişmesini istiyorum. Yoksa bir anda hızlı bir şekilde pişmeden suyunu çekecektir. Ya da benim istediğim ölçüde pişmeyecektir. Çünkü bozayı elde edebilmek için tahılların böyle bir lapa kıvamına gelene kadar, iyice ezilene kadar pişmesi gerekiyor. O yüzden şöyle kısık ateşte kaynamayı sürdürecek seviyede tahıllarımı pişirmeye devam ediyorum. Bu yaklaşık 2-3 saat sürecek bir işlem arkadaşlar. O yüzden ara ara mutlaka karıştırın, kontrol edin. Suyunu çekecek tahıllar piştikçe. Su ilave etmeniz gerektiği noktalarda da yavaş yavaş ilave edebilirsiniz. Ben şu an 1 litre suyumu hazırda tuttum. Yavaş yavaş ilave etmeye başladım.
Arkadaşlar şu şekilde pişmeye devam ediyor. Ben kalan suyu da ekledim. Yani toplamda ıslatma suyunun haricinde 1 litre kaynamış su eklemiş oldum. Pişme aşamasında şu ana kadar. Şu anki durum bu. Şöyle kısık ateşte yavaş yavaş zaten bakın özü, nişastası çıkmaya başladı tahıllarımın. Bu şekilde devam edecek. Şöyle pişme aşamasının sonunu göstereyim sizlere. Bozamı neredeyse 2,5 saat kadar kaynattım. Sürekli karıştırmak gerekiyor. Yoksa dibine yapışıyor. Yani başında beklemek gerekiyor biraz arkadaşlar. Ya da sürekli kontrol etmek gerekiyor. Toplamda 1 litre daha su eklemiş oldum. Yani toplam 2 litre kaynama aşamasında, bu pişme aşamasında su eklemiş oldum. Şöyle bir tahıl bulamacı elde ediyoruz arkadaşlar. Hani bunun kıvamını zaten tekrar su ekleyerek ayarlayabiliyoruz. O yüzden çok sorun değil. Şimdi bunu blenderdan geçireceğiz. Evet, şu şekilde bir el blenderı vasıtasıyla iyice püre haline gelene kadar eziyorum. Şöyle. Blenderdan geçirdikten sonra bakın şöyle bir püre kıvamında oldu. Bunu tabii içinde bu yine de tahılların kabuklarını içeriyor. O yüzden tamamen pürüzsüz bir kıvam elde edebilmek için, pürüzsüz bir yapı elde edebilmek için süzgeçten, tel süzgeçten de geçireceğiz. Bu şekilde posasını tamamen ayırmış olacağız. Ben zaten süzmeye başladım. Size bu kısmından göstereyim. Şöyle ezerek iyice süzüyorum. Bunun için böyle bir kepçe kullanabilirsiniz. Tahılların kabukları bu şekilde süzgecin üzerinde kalacak. Eğer burada ihtiyaç duyarsanız, çok koyulaşırsa karışımınız, tahıl karışımınız, birazcık su ekleyerek de süzmeyi kolaylaştırabilirsiniz. Sonuçta bozanın kıvamını ayarlayacak olan sizsiniz. İçilebilir akışkan bir kıvamda olacak. O yüzden bu aşamalarda biraz su eklemekte bir sakınca yok. İçme suyu ekleyerek kıvamı ayarlayabilirsiniz. Süzmeyi de kolaylaştırabilirsiniz. Şöyle süzdükten sonra kalan tahılı bir kenara ayırıp daha sonra yeni bir kepçe karışım alıp süzmeye devam ederseniz tıkamayacaktır süzgecinizi. Bu şekilde daha kolay ilerleyebilirsiniz.
İlave ediyorum süzmek için. Şöyle altına bakalım. Gayet güzel bozamız süzülüyor. Süzme işini tamamladım. Ham bozamı elde ettim. Tabii ki şeker ilavesi yapmam gerekiyor. Mayanın kullanması ve daha sonrasında tüketeceğim bozada hafif o tatlılığın oluşabilmesi için. Şeker ilavemi şöyle hesaplayacağım, ne kadar şeker ilave edeceğimi. Ham bozam yaklaşık 2 kilo kadar, buradaki ham bozam. Ortalama 5'te 1'i kadar şeker ilave etmem yeterli oluyor. Yani 400 gram gibi düşünebiliriz. Bunu da 2 su bardağı olarak ölçebilirsiniz toz şekerinizi. Şekerimi ilave edeceğim. Şöyle iyice karıştırarak yedireceğim. İyice karıştırıyorum. Ve mayalanması amacıyla arkadaşlar alternatifleriniz şunlar, ilave edecekleriniz. Varsa eski bir boza olabilir. Daha önceden yaptığınız bir bozanız varsa ya da marketten alıp o şekilde de ilave edebilirseniz olur. Burada sadece tek koşul şu: ilave edeceğiniz bozanın pastörizasyon işlemi görmemiş olması gerekir. Yani ısıl işlem görmemiş bir boza bulursanız ondan ilave edebilirsiniz. Doğal bir aşılama olacaktır. Bu şekilde yarım bardak kadar boza ilave ediyorum. 2 kilo ham bozaya ve maya ilave edeceğim. Mayamı da ekşi maya kullanacağım arkadaşlar. Yaklaşık 2 kilo boza için 2 gram kadar maya tarttım. Bunu bir dolu çay kaşığı gibi düşünebilirsiniz. Bunu birazcık sulandırıp öyle ilave edeceğim. Daha kolay karışsın içeriye diye. Şöyle suyun içinde çözeceğim. Marketten toz maya satın aldım arkadaşlar. Instant maya, hamur mayası. Ekşi maya tercih ettim. Çünkü bozada zaten hem laktik asit bakterileri hem de mayalar çalışıyor. Ve fermentasyonu gerçekleştiriyorlar.
Şöyle suyun içinde çözüyorum. Hani daha kolay karıştırabilmek için tam bozamın içine. Bir dolu çay kaşığı 2 gram 2 kilo boza için eklediğim maya miktarı. Bu şekilde ekşi mayamı da çözdükten sonra bozama ilave ediyorum. Ve karıştırmaya devam ediyorum. Arkadaşlar her şeyi homojen bir şekilde karıştırdım. Ve ben bozamı kavanozlara böldüm. Geniş bir tencerenin ya da geniş bir kabın içinde de mayalama sürecini sürdürebilirsiniz. Ağzını kapatabileceğiniz bir şey olsun sadece. Ben kavanozlara bölmeyi tercih ettim. Şöyle size en son kıvamını da göstereyim. Şöyle hafif akışkan bir kıvama getirdim. Fermentasyon koşullarımız oda sıcaklığında doğrudan güneş ışığı görmeyen karanlık bir ortamda fermente edebilirsiniz. 3 gün ekşimeye bırakacağız. 3 gün siz arzu ettiğiniz ekşime seviyesine ulaştığında fermentasyonu da sonlandırabilirsiniz buzdolabına alarak. Mutfak tezgahınızda tutabilirsiniz. Üzerine bir örtü kapatıp ama sarıp sarmalamadan ya da karanlık bir dolap altına kaldırıp 3 gün bekleyebilirsiniz. Burada tabii şunu yapacağız. 3 gün içerisinde hiç dokunmayacak mıyız? Hayır. Arada kapağını açacağız. Hatta şöyle bir karıştırıp bir kaşıkla havalanmasını da sağlayabilirsiniz. Kapağını hafif gevşek de bırakabilirsiniz. Bu şekilde hani oluşan gaz dışarıda kolaylıkla çıkabilecektir. Bu şekilde 3 günde fermentasyonu tamamladıktan sonra buzdolabına alıp tüketmeye başlayabilirsiniz. Bozamın son halinde, fermentasyon sonrası halinde sizinle paylaşmak istiyorum. Şöyle bakın kıvamı bu şekilde. Fermentasyon sırasında ciddi bir hacim artışı söz konusu olabiliyor. O yüzden fermente ettiğiniz kabı tam doldurmamaya dikkat edin lütfen. Yani mutlaka böyle yarısı boş olsun ki kabarma anında taşma yapmasın. Ben şöyle bozamı tüketirken kranberi ve kabak çekirdeği içi koymayı tercih ettim. Siz geleneksel olarak leblebi ve toz tarçın da koyabilirsiniz. Tercihe bağlı. Ben bu şekilde yapıp böyle kaşıkla <laughs> yiyerek tüketmeyi tercih ediyorum. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim arkadaşlar. Deneyen herkese afiyet olsun, şifa olsun. Görüşmek üzere, hoşça kalın.